Hatay Sıhhi Su Doğalgaz Kalorifer Tesisatçıları Derneği Başkanı Mehmet Edip Rumeli, Türkiye'nin su zengini bir ülke olmadığını öne sürerken su kaynaklarına sahip çıkılması gerektiğini kaydetti.
TÜRKİYE su zengini ülkesi değildir. Öyleyse hadi bizler de suyun suya sahip çıkalım. Onu dikkatle kullanmaya, israfından etmemeye çalışalım.
yirmi iki Mart Dünya Su Günü nedeniyle hem Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde hem de Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan Hatay Sıhhi Su Doğalgaz Kalorifer Tesisatçıları Derneği Başkanı Mehmet Edip Rumeli, Birleşmiş Milletler'in iki bin beş yılından bu yana yirmi iki Mart Dünya Su Günü olarak kutlandığını belirtti. Bugünlerde uluslararası kuruluşların insan sağlığı, gıda güvenliği, endüstriyel gelişme ve ekonomisinin korunması için su kaynaklarının daha etkin bir biçimde kullanılmasına dikkat çekmesini istedi.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Aralık iki bin on üçte aldığı karar ile iki bin beş yılında yirmi iki Mart gününden başlayarak Dünya Su Günü temasını yaşam için su olmasını kararlaştırmıştır.
Türkiye'nin su zengini bir ülke olmadığının altını çizen Başkan Rumeli, küresel ısınma ve suyun ekosistemdeki önemine dair farkındalık oluşturmayı amaçlayan yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde hayat kaynağımız suyun karşı karşıya kaldığı tehlikeler konusunda kamuoyunu bilinçlendirmek amacıyla suyun insan hayatındaki önemini, susuzluğun yaratacağı tehlikelere dikkat çekilmesini talep etti. Suyun sadece doğayla ilgili bir sorun olmaktan çıktığını, ülkeler arası gerginliğin sebebi olmaya başladığını kaydetti. Su savaşlarının olmaması için herkesi hem su kaynaklarına sahip çıkmaya hem de suyun adil dağılımını sağlamaya çağırdı.
Küresel ısınma ve suyun ekosistemdeki önemi ne dair farkındalık oluşturmayı amaçlayan yirmi iki Mart Dünya Su Günü, hayat kaynağımız suyun karşı karşıya kaldığı tehlikelerden konusunda kamuoyunu birleştirmek amacıyla suyun insan hayatındaki önemini, susuzluğun yaratacağı tehlikelere dikkat çekmeliyiz.
Hatay Sıhhi Su Doğalgaz Kalorifer Tesisatçıları Derneği Başkanı Mehmet Edip Rumeli, konuşmasının son bölümünde ise Antakya Belediyesi ile ortaklaşa düzenleyecekleri suyun tasarrufu konulu sempozyuma davet etti.
yirmi iki Mart iki bin on üç Cuma günü saat on birde Antakya Belediye Meclisi Salonu'nda, saat on iki otuzda Maşuklu Beldesi su, su kaynaklarında, on üç otuzda da Harbiye Beldesi su kaynaklarında gezi düzenlemekteyiz.